Ben geldim.
Ay hoş gelmişsin.
Hoş bulduk.
Sefalar getirmişsin. Kuyruklu bir yıldız gibisin sen.
Teşekkür ederim.
Ama biliyorsun yıldızlar da kayar. Kayar yani.
Kaysınlar.
Kuyruklu yıldızlar da kayar canım.
Ben kaymadım az önce, o yıldızlar nasıl kayıyor merak ediyorum.
Sen kaymadığın daha yolun başındasın.
Evet.
Madem ki konseptin sunucu muydu?
Hı hı.
O zaman çalışacaktın.
Ya sunuculu...
Ezber yapacaktın, üç ezber yapacaktın. Burada böyle kameraya bakarak, öyle hiç oralarda bıcı bıcı şımarmadan ciddi olarak öyle kameraya oynayacaktın.
Ya ben ciddi bir insan değilim. Olmuyor, şu elbisenin insanı da değilim yani.
Onu anladık. <laughs> Onu anladık. <laughs>
Onu bil- zaten biliyoruz yani.
Olmuyor.
Senin erkek arkadaşın var mı? Anladım. Elbise çok yakışmış.
Teşekkürler.
Biraz bir elinle böyle bel yap kendine bakayım. Yok, arkadan elini
Nasıl? Anlamadım.
Arkadan
getir.
Şu
daraltma.
Ha?
sunamadığın, pardon Nurcum. Şu sunamadığın programın kartını da bırakır mısın artık, seni bir kartsız görelim.
Değil mi?
<laughs>
O kartı yere koyma.
Aynen.
O çok değerli.
Getir o kartı sen bize ver.
Hemen masa üstünde.
Heh.
Günah mı?
Ne demek günah mı?
Kanalımızın kartını yere bıraktırtmayız.
Hayır, hani günah diyoruz ya. Nurella.
Ver canım.
Ay sen var ya, bu Demet Akalın'ın böyle on sekiz yaşındaki hali.
Evet evet çok benziyor.
Diyorum bu kimi andırıyor, şu ağzı böyle, o dişleri Demet'in çok tatlıdır böyle, natüreldir.
Oturttun vallahi. Tebrikler.
Ona aynı Demet Akalın on sekiz yirmi yaşı. Yani şey olarak Demet senin gibi değildi. Demet'in bir gülerken çok tatlı bir kızdır o. Böyle çocuk gibi, senin gibi. Yani nihayet seni çıkardım. Elbiseni şöyle bir yap bakayım arkadan.
Böyle mi?
Bel yap, sık sık sık. Heh.
Daralttım, daraltılmış hali bu.
Ha, yani bak görüyor musun?
Yoksa giremeyecektim içine.
Hoş, bu saçlarını çok beğendim.
Teşekkürler.
Eğer topuz yapsaydın az solist gibi olurdun.
O yüzden Nazlı beğendi işte, topuzlu halini istedi.
E, o az solist ama. O, o Nazlı o yani. O Nazlı Hamarat. Kadın altmış bin liraya elbise giyiyor.
Ee,
Kardeşim.
Kardeşim.
Ay bileziklerim.
kardeşim.
Anne elim gitti. Aa, ah Uğurkan. Senin taklidini yapacaktım. Copy paste yaparken bak ne oldu. Ay tansiyon aletim de gitti. Nazlı. Aranızda bir şey var değil mi? Soğuk bir hava var, elektrik.
Yo.
Bizim mi?
Var mı?
Aa, iyi misiniz?
Evet.
Sen var ya, sen fena bir şeysin ya.
Ne yaptım? Bugün kedi gibiyim. Aksine.
Sen şimdi gidince sen bizim taklidimizi de yapıyorsundur. Ivana böyle konuşması, benim o baygın hallerim, o Kemal'in güzel gözleri, bakışları. Sen böyle yapıyorsundur. Ay Allah'ım o ne göz öyle diye.
Öyle yapmıyorum. <laughs>
Ben sizi kıskandım. Onun için yasak koydum.
Ayrıldık biz.
Buradan... Ah. Ne? Ha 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 ne? Ama yalnız dikkatinizi çekerim. Bugün burada misafirler var canım. Sakın ola ki orada oturuyorlar. Vallahi karışmam. Kemal Doğulu konusunda hele biri var ki Allah korusun.
Kimdir o?
Bilemem yani.
Kızlar baskına gidiyoruz.
Yok yavrum, acaba siz mi baskına uğruyorsunuz?
Siz basıldınız bile. <laughs>
Basıldınız, haberiniz yok. Çok güzel olmuş. Ya bak bak nasıl duruyor bak. Böyle hafif de belini böyle bir kır. Daha kır böyle. Şöyle biraz.
Ya, yat yat.
Kırılacak gerçekten.
Hayır, ondan sonra da öne eğil biraz. Kırmızı halı o kadar.
Ay an.
Evet bu işte.
Şöyle. Bir elini de şöyle al.
Belin de kırıldı.
Biraz aşağıya hafif. Evet.
Evet.
İşte.
Şahtım şahbaz oldum.
Senin evetini yerim ben senin.
Yo. Efendim?
Evetini yerim ben senin. <laughs>
Ya. Tebrik ediyorum. Çok güzel.
Teşekkür.
Eğer saçlarını topuz yapıp gelseydin, yemin ederim ki bu kuşu gebertecektim. <laughs>
Ben bunu yılbaşı konsepti olarak almıştım. Herkes kırmızı giyecekti. Zaten geçen hafta giydi arkadaşlarımız.
Ha, tamam, çok çok güzel ve hiçbir aksesuar takmamışsın buradan.
Bugüne kısmet oldu.
Böyle hafif bir şey görüyorum, o sorun değil. Tebrik ediyorum seni, aferin.
Teşekkürler.
Fırlama.
Efendim.
Bana bak.
Efendim.
Çok güzel parlıyorsun.
Teşekkürler.
İlk defa mı giyiyorsun o elbise?
Evet, ilk defa giyiyorum.
Ne kadar o dedin?
Ya ne kadar ödedim? bin iki yüz elli.
Ne?
bin iki yüz elli.
Aa, bin iki yüz elli. Ben iki yüz elli duydum.
Hı hı. Yok.
Evet, bin iki yüz elli. Çok güzel elbise.
<laughs> Teşekkürler.
Sana çok yakıştı.
Teşekkürler.
İnce.
Ay ben bu elbiseyi sevmedim ya.
Aa!
Kendim olamıyorum.
Nasıl giymiştin o zaman?
<laughs> İçim şişti.
Niye giydin sevmediysen?
Ne bileyim, hayır sevdim üstümde de içim şişti böyle. Sıkıcı sıkıcı bir şey oldu.
Tabii böyle kırılamıyorsun ya rahat rahat,
E Nazlı nasıl
Evet.
o yüzden.
duruyor Nazlı?
<laughs>
O az solist.
Bir şey söyleyeyim, ayakkabı görmek istiyorum senin.
Böyle.
Yan dön, dopu görmek istiyorum. Biraz daha bakayım.
Çok şey ya. O, bu ayakkabı bek beklemiyordum bu elbisenin altında. Çok spor bir ayakkabı, klasik ayakkabı. ayakkabı.
Ee, Şey vardı, böyle koyu gri metalik bir şey vardı, stiletto yine. Ama birazcık daha yüksekti topuğu.
Ya stiletto şart değil ama şey bir daha e, zarif ayakkabı bekliyordum. Bu elbise, bu ayakkabı olmadı. Yani hiç olmadı. Ama saç makyaj ve elbisenin duruşunun, bütün şey silüetin hakikaten çok güzel.
Teşekkürler.
Özden, genç bir Hollywood yıldızı gibisin bu gece.
Teşekkür ederim Kemal Bey.
Süper ya vallahi.
Gerçekten böyle kırmızı halıda yürüyüp poz verip böyle kırılan genç kız, kızlar var ya Hollywood'daki. Gerçekten sen beğenmemişsin bu elbiseyi ama çok yakışmış sana.
Elbiseyi çok beğendim ama kırılıp küllerimden doğmak istiyorum.
Yani tekrar
Elbise ruhumu ele geçirdi böyle.
tekrar söyleyeceğim.
Boğuyor beni.
Sen içinde iyi hissetmiyor musun bu elbisenin?
Evet.
İyi hissetmiyorsun.
Ya ben böyle kız kız bir çocuk değilim ki.
Ama tamam iyi görünüyorsun ama böyle görünmen gereken yerler de var.
Evet.
Atıyorum bir ödül törenine kırmızı halıya giderken böyle giyinebilirsin. Ve bu senin yaşına çok uygun, tenine çok uygun. Nur'un dediği gibi hiç aksesuar takmamışsın boynuna filan. Nefis, çok sade ve şık. Tebrik ediyorum.
Teşekkürler.
Saçın da çok güzel.
Teşekkürler.
Elbise aksesuar zaten.
Aynen.
Evet. <laughs>
Kararları alalım Özden için.
Teşekkür ettim.
Tarsın, kuşlu tarz. Ivana.
Ben iki el gösterecektim ama ayakkabıdan sonra soğudum. Bir tarz. Bir tarz.
Tarz, Ivana'dan.
Teşekkürler. Teşekkür ettim.
Engelsiz Yaşam Vakfı ödülünü sana da gösteriyorum.
Tamam.
Artık bizimle.
Evet, aldığımız ilk ödül çok özel bir ödül.
Sürekli dolduracağız
Bizimle yani ben bunu üçüncü
Gerçekten çok özel.
burada <laughs> inşallah.
gün, üçüncü gün bunu söylüyorum ama çok özel bir ödül olduğu için. Ve sen bunu hak ettin bu yıldızı.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler. Benim beşinci yıldızım oldu.
Uuu.
Evet.
Bu hafta
<laughs> Evet.
Oo.
şaka yapıyorsun, beşte beş mi?
Ta- tacı garantiledin yani.
Hı hı.
Buna da taç yakışır ama bakalım rakip var mı?
O yüzden böyle giyindim.
Çok havalısın. Hadi bakalım.
<laughs>
Seni yerine alıyorum. Tebrik ediyorum Özlemciğim.
Yıldızları da
Teşekkürler.